Bugün çok işim var. Ayşe mi ağlıyor? Tonya ne yapıyor? Tonya, Ayşe ağlıyor. Duymuyor musun? Boş ver. Aa, ağlama ağlama. Emziğini mi kaybettin? Tonya, bebeğin emziği nerede? Öf, tamam, Tonya duymuyor hiç. Bakalım nerede? Burada yok. Ha, burada. Ağlama ağlama. Al bakalım. Şimdi işime devam etmeliyim. Ay, çok kötü kokuyor. Herhalde bebek tuvaletini altına yaptı. Ay, gerçekten kaka yapmış. Öf, Tonya uyuyor, bakmıyor, duymuyor. Tamam. Gerçekten kaka yapmış. Her şeyi kendim yapacağım. Bez ve ıslak mendil lazım. Ne oldu? Ne oldu? Kaka yaptı. Tonya, bebeğe iyi bak. Çünkü benim işlerim var. Ben ona bakamıyorum.
Tamam tamam. Tamam.
Öf, Tonya, Tonya.
Yine bebek ağlıyor. Öf Tonya. Tonya bebek ağlıyor, duymuyor musun?
Evet alıyor. Acıktı mı?
Evet Tonya, acıktı.
Ben de.
Tamam, hadi yemek yiyelim. Bebek için muz ve süt. Senin için hamburger var.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Gel, gel vatandaş. Meyvenin, sebzenin tazesi bende.
Aa, biraz meyve alabilirim.
Buyurun, hoş geldiniz. Ne istersiniz?
Biraz mandalina alacağım. Biraz portakal alayım.
İsterseniz armut da alabilirsiniz. Taptaze geldi.
Tamam, armut da alayım.
Başka bir şey ister misiniz?
Elmayı göremedim.
Hemen yanınızda.
Neredeymiş? Ay işte burada. Alacaklarım bu kadar. Hayırlı işler.
Teşekkürler, yine bekleriz. Gel vatandaş, gel, gel.
Otur bakalım. Hangi meyveden istiyorsun? Demek portakal. Sana portakal suyu sıkayım. Portakalı keselim.
Merhaba Jessica, kolay gelsin. Ne yapıyorsun böyle?
Bebeğime portakal suyu sıkıyorum.
Ha, ama
Ne oldu Barbie?
tatlım, bebekler belli bir yaşa kadar maalesef portakal yiyemezler.
Öyle mi?
Hı hı. Çünkü portakallar bebekler için çok asitli meyveler, henüz onun için uygun değil.
Peki ben o zaman hangi meyveyi yedirebilirim?
Neler aldım bir bakalım. Bu neymiş? Portakal olmaz. Başka ne varmış? Oo, elma olur. Armut olur. Bu ne? Mandalina. Bu da olmaz. İşte ona armut ve elma yedirebilirsin.
Peki bunların suyunu nasıl sıkacağım?
Şöyle, bu meyvelerin ince bir şekilde rendeleyip elde edeceğin meyve püresini suyla karıştırabilirsin.
Hadi hemen yapalım.
Armutu da rendeden geçirelim. Bardağa koyalım. Şimdi su döküyorum.
Çok değil, biraz.
Karıştıralım.
Hazırsa artık içirebilirsin. Bak ne kadar da sevdi.
Barbie, çok teşekkür ederim. Az kalsın yanlış bir şey içirecektim.
<laughs> Hiç önemli değil. Baksana ne kadar da sevdi.
Tonya bak, bebek ağlıyor. Hadi ona müzik açalım. Tonya müzik işe yaramadı. Tonya onu pışpışlamak da işe yaramıyor. Tonya acaba altı mı pis?
Hayır.
Ne olabilir ki başka?
Acıkmış.
Aa doğru. Ben şimdi mutfağa gidip bir şeyler var mı diye bakayım. Dolapta hiçbir şey yok. Sebze lazım bize. Tonya hiçbir şey yok. Hadi çiftliğe gidelim. İşte çiftliğe geldik.
Aa.
Hayır, bebekler patlıcan yiyemez. Hayır, bebekler pırasa da yiyemez. Evet, bebekler havuç yiyebilir. Bunu alıyoruz. Bebekler lahana da yiyemez. Dur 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 dur. Bebekler kabak da yiyebilir.
Güzel.
Bebekler domates yiyemez.
Of.
Yapacak bir şey yok. Bebekler bazı şeyleri yiyemez.
Patates.
Ah evet. Bebekler patates yiyebilir.
Yeter mi?
Bence de yeter.
Al bebek. Acaba bunlarla ne yapsak?
Püre.
Olabilir. Bunları güzelce yıkadım. Şimdi bunları keselim. Hadi şimdi birazcık su dolduralım ve kaynatalım. Bakalım sebzeler oldu mu? Olmuş. Ay, ay çok sıcak. Ay, ay. Hadi şimdi onları ezelim. Ha. Hadi püremiz hazır. Sana kolay gelsin. Yedir güzelce. Bitti. Jessica gel. Ne oldu Tonya? Şimdi yine mi yapacağız?